Paşam. Gel. Eylül, o ne? Oğluş mu senin? He? He?
Aa, babam var, alacak mısın?
Ha, tamam alayım. Sağ olasın. Hı. Hatırladın mı beni? He? Gel bakayım. Hatırladın mı? Ha? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Çok mu seviyorsun oğluşu?
Abi bunun aşısı da vardı, götüremedim.
He, aşısı vardı.
Bunun aşısı var, götüremedim.
Yaptırırız.
Ne zaman?
Ne var aşısı?
Şey neydi ya aşısı? Karma aşısı mı dedi?
Yok.
Parazit, parazit, iç dış parazit.
Şimdi bunun şeyini yaptırdık. Ne diyordun ona? Kuduzunu yaptırdık.
Bu hepsi yapıldı da 2 ayda bir yapılıyormuş ya iç dış
Ha, işte bu işte parazit değil. İkinci karma aşısı mı diyor?
Yok yok, parazit.
Karnesi nerede? İçeride mi?
Ha?
Karnesi nerede?
İçeride.
Tamam, bakarız ona.
Veteriner mesaj attı da bir hafta geçti herhalde. Şey diye. Dedim bunun aşısı bitmedi mi dedim. Şey dedi işte. O sizin sağlığınız için parazit aşısı dedi, iç dış herhalde.
He.
2 ayda bir yapılması gerekiyor ömür boyu dedi.
Çok mu seviyorsun bunları? He? Ya. Kimse istemedi seni, bu ablaların istedi seni.
Büyük köpek çok küçük.
Allah Allah. Yaradana kurban olurum seni.
Köpek istemiyor.
Gelen giden bu ne kadar köpek diyor.
<laughs>
Kokudan rahatsız oluyorlar. O yüzden biraz azaltsak iyi olacak.
Ne yapıyorsun lan? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Eylül. Hey, eşek. Ne o? Şşt, koca oğlan. Ne yapıyorsun? Koca oğlan. Ne yapıyorsun aslanım? Sen bunlara bakma. Bunun ikisi de kalptiri. Oğlum senden alacağın olsun. Senden alacağın olsun. Ha. Senden alacağın olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Senden alacağın olsun. Seni yan yan yürütürüm ama seni.
Abi arabanı kenara
Gel, olsun. Kenarda zaten. Gel. Gel bakayım.
Hatta ben giydim.
He. Ne? He?
O da gelmek istiyor. Sen hangisini seviyorsun? Şunun adı ne? He? Oğluş. Oğluş'u seviyor musun? Oğluş. He? He. Çocuktan hala beri ne diyor?
Kara kız ıstırıyor diyor.
Kaya kız istiyor. Bu mu ıstırıyor seni?
Bu değil o oğluş.
Oğluş ıstırıyor. Joe mu ıstırıyor Joe? Ben onun kulağını bir çekeyim.
Ha, sesin duyuyor, geldi senin.
Paşam? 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 Nasılsın?
Sevdirmiyor.
Sen seveceksin beni. Ama ben onu çok...
<laughs> Bana da böyle yapıyor. Bu kimseyi sevdirmiyor. Hemen kendini atıyor.
Şşt, paşam nasılsın? He?
Tanıyor sesini ha. Gel bak gel.
Yapamam.
Seni, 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 seni.
Gel arkadaşım gel gel gel.
Paşam?
Elini yıkayalım gel.
Alıştın mı buraya? Kavga etmiyorlar değil mi artık?
Bu ona saldırıyor, kafa tutuyor da.
He? Bu mu?
Ha o.
Bu ne yapıyor?
Bu hırlıyor, bir şey yapmıyor. Çok üstüne giderse bir çırpıyor.
<laughs> Vallahi çırpayık, çırpayık.
Dokunamadım daha, hemen şey yapıyor. Geri çekiyor kendini.
He.
Sesleniyorum, dokunuyorum, geri çekiyor. Korkuyor herhalde.
Ne örüyorsun? Denetliyorsun. İşte üstün başın bu. Ya. Senin gibi burada sahilde yatmıyorum.